E, şimdi bazılarınız güzelim ahşap dolap niye boyanıyor diyebilirsiniz ama şöyle, bu dolap bayağı eski bir dolap ve bayağı deforme oldu. Uzaktan baktığınızda çok anlaşılmıyor. E, ama girintiler, çıkıntılar, işte sürtünmeler bayağı fazla var. Hatta şöyle göstereyim size. Şuralar falan hep, şuralar bayağı bayağı deforme oldu. O yüzden şimdi önce güzel bir zımpara yapıyorum. Aklınızda olsun, o tip böyle girintili çıkıntılı böyle ağır darbe almış yerleri dolgu macunlarıyla da, e, dekoratif dolgu macunları da var. Ahşap dolgu macunları var. Onlarla da kapatabiliyorsunuz. Benim elimde şimdi yok. O yüzden zımparayla şimdi halletmeye çalışıyorum. Ondan sonra güzelce bir sileceğim. Sonra boyaya geçeceğim. Şimdi ilk katı atarken ruloyla bastırmadan her zamanki gibi devam ediyoruz. İlk kat bittiği zaman genelde çoğunlukla, e, hafif dalgalanmalar göreceksiniz. O sizi korkutmasın. İkinci kat da yine benzer şekilde olabilir. Üçüncü katta malzemeye ve boyaya, renge, malzemenin dokusuna bağlı olarak değişir. E, üçüncü katta tamamen bu dalgalanmalar geçer. Ben yine bu ruloyu kullanıyorum. Bununla fırça izi, rulo izi kalmıyor. O yüzden ilk kat bittiğindeki görüntü sizi korkutmasın. Yanlış bir şey yapmıyorsunuz. O renk dalgalanma da olacaktır. Sonrasında ikinci ve üçüncü katta tamamen geçecektir. Bu ikinci kat. Hala çok ufak dalgalanmalar var. Ama gayet de güzel kapatıyor. Üç de tamamen kapanmış olacak.